Selamünaleyküm arkadaşlar. Allah rahmeti ve bereketi üzerinize olsun diyerek yeni bir videoya başlıyorum. Evet arkadaşlar, Instagram'dan takip edenler dün gördüler ama birçoğunuz görmediniz. Bugün yeni köpeğimize, yeni yavrumuza video çektim sabah. Biraz erken uyandığım için uyuşuk uyuşuk konuşmuşum, idare edin arkadaşlar. Bir de video gerek yavru gitti, gerekse işim çıktığı için video kesik kesik olabilir. En sonunda civcivlerimizi de göstermeye çalıştım. Neden bir tane getirdiğimizi falan anlatıyorum arkadaşlar. Yavrumuz erkek bir yavru. Annesini biliyoruz ama babasını tahmin etmek biraz güç. Cinsi ne diye soracak olursanız arkadaşlar, cinsi de yani melez bir ırk. Çoban köpeği arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Hep birlikte inşallah sağlıklı bir şekilde büyür de sizler de sizlerle birlikte, kanalla birlikte o da büyümüş olur. Biz de görürüz nasıl bir şey olacak diye. Yani çok bir beklentimiz yok. İnşallah yani ben zaten peşimde dolaşması için getirdim arkadaşlar. Çünkü seviyorum yavruları. Bakacağız. Sütümüz bol Allah'a şükür. Yani verecek yiyeceğimiz bol. O yüzden sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Ona bir isim bulacağız arkadaşlar. İsim için de yorum olarak siz belirtin isimleri. Ondan sonra ben anket yaparız arkadaşlar o isimlere göre. Ben şöyle bir şey hiç düşünmedim. Yani aslında o diziyi de fazla izlemem ama bilmiyorum, bana biraz şey geldi. Vartolu ismi. Orada da diyorum zaten. Vartolu koymaya düşünüyorum arkadaşlar ismini. Bakalım hani böyle çok bilindik bir isim olmasın ya da çok böyle bir şey isim olmasın arkadaşlar. Yani nazik bir isim olmasın. Ağır abi bir isim olsun. Çünkü erkek ağır abi olacağını düşünüyorum. Sert olacağını düşünüyorum. O yüzden ona yakışır bir isim inşallah alır diye düşünüyorum. Ona kendine yakışacak bir ismi. Ankete çıkartıp hangi isim daha çok beğeni alırsa o ismi adına koyarız arkadaşlar. Diyeceklerim bunlar. Şimdi işte dün ilk getirdiğim zaman bir videosu var arkadaşlar. Ondan sonra videolar arda arda sıralanacak. Tabi videolar biraz karışık olabilir arkadaşlar. İdare edin. Şimdi sizi dünkü getirdiğim video ile baş başa bırakıyorum. Evet arkadaşlar. Efsanenin ilk süt içişi.
Enes abi, bu yemek yiyor.
Şundaki duruşa bak maşallah.
Şekerim, yarın ben davarı çıkartıp gidiyorum.
Abi.
Isırmaz ısırmaz, gel sen gel. Gel. Yapmaz yapmaz, bir şey yapmaz, o seni seviyor o. Dur. Tamam ya, tamam kız ya.
Daha yemek yerken zorlanıyor. İlk süt içişi. Bu sütle bu adam olacak.
Adam olacak enik burada. Geliyorum geliyorum ha. Çok güzel bir soru.
Adın ne olacak lan senin? Bak buraya. Kurtçu. Adın ne olacak lan senin? Gel. Yıkayayım mı lan seni? Çimdireyim mi lan seni? Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni köpeğimiz gelmiştir. İnşallah. Arkadaşlar hepinizden ricam maşallah deyin. Yani iyi veya kötü olsun. Önemli değil ama maşallah deyin. Çünkü nazar değiyor bütün köpeklerime. Gel. Küçük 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 küçük. Adı yok arkadaşlar. Gel. Küçük küçük küçük. O yüzden. Ama ben gel. Küçük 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 küçük. Adını gel. Küçük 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 küçük. Şunu alayım geleyim arkadaşlar. Aldım geldim. Gel. Adını Vartolu koyalım istiyorum arkadaşlar. Vartolu. Gel. Nasıl? Gel. Küçük küçük küçük. Dün akşam orada yatmıştı arkadaşlar. O yüzden.
Biraz hani şey orayı özlüyor galiba. Gel. Küçük küçük küçük. Karnı tok. Taze süt veriyorum arkadaşlar. Suyla karıştırıp. Bir de kontin diye bir şurup var arkadaşlar. Arkadaş dedi onu al dedi. İçindeki paraziti dökmesi için. Sütüne bir damla katıyorum. Gel. Gel oğlum. Bu şekilde. Yeni köpeğimiz. Aynen. Git oğlum orada. Orada güneşlen. Küçük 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 küçük. Gel. Sıcak mı? Tamam, ben seni gölgeye alacağım, gölgeye. Gel. Küçük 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 küçük. Şu an sabah olmasına rağmen hava biraz sıcak. O yüzden o da sevmiyor. Gölgeye alacağım arkadaşlar onu. Taze sütte bakıyoruz. Tabi daha dün götürdüm. Bugün biraz mızıklaması normal. Yarın hepsini unutur. Evet arkadaşlar. Yavruyu serin yere aldım. Burada uyuyor. Neden bir tane getirdim? Onu açıklayayım. Çünkü arkadaşlar bunlar 6-7 kardeşti. Hemen hemen bütün kardeşleri ölmüş. Yani bundan hariç iki tane daha dişi vardı. Onların da rengi bozuktu. Yani siyahtı. Birisi siyahtı, birisi de sarıydı. O yüzden onları da almadım. Sadece bunu aldım. Çünkü zalımla pamuğu çiftleştirmeyi düşünüyorum dedim arkadaşlar. Zalımla pamuk çiftleşip de onlardan da yavru gelirse zaten bize yeter.
Evet, daha küçük, farkındayım. Ama arkadaşlar barınak ortamı gerçekten pis. Ve hani kardeşleri de ölmüş zaten. Yani şu bir hafta daha dursa kesin bu da ölüdü yani. O yüzden emin ellerde ben kendim adam akıllı bakarım yani. İnşallah nazar malan değmez. İnşallah sağlıklı bir şekilde büyür. İşte dediğim gibi kontin şurup veriyoruz arkadaşlar. Hemen 50 günlük 60 günlük olduktan sonra da gençlik aşılarını tam sırayla yapacağız. Görmüş olduğunuz gibi kulaklar zaten gitti. Arkadan da dayı kayışlıyor arkadaşlar. Bizim komşu. Her neyse. Dediğim gibi inşallah büyüyecek. Zalımı getirdiğimde bundan da ufadı arkadaşlar. Yerde sürünüyordu da. Yürüyemiyordu bile. Yine keza öbür köpeklerimi. Çoğu bundan ufaktı. Bu yine biraz olsun iyi. Hafiften gezeleyebiliyor. Kaç günlük derseniz arkadaşlar, yani tahmini 20 günlük falan. Yani 20-25 gün arası arkadaşlar yani en fazla. İyi bakalım nasıl olacak, nasıl gidecek. Yani öyle dırnağa mırnağa çok takılmam ama bunda da aynı şey dırnağı var arkadaşlar. Arkasında, bacağının şurasında. Çok da rahatsız etmeyin. Şurada var arkadaşlar. Tırnağı mırnağı. Göğsüne böyle bir beyazlık var. Yani bakalım biz de birlikte inşallah sağ salim büyür. Siz de zaten gelişmelerden haberdar olacaksınız. Artık bu da bizim kanalımızda inşallah sürekli var olacak. Hayırlısı olsun. Ne güzel uyuyor. Yani arkadaşlar zaten nasıl desem, şu an bunların 3'te 2'lik yaşantısı uyku. Uyuyarak büyüyecekler yani. Karnı doydu. Ne oldu lan, rüya mı gördün?
Parazit haplarını, iğnelerini falan vurduktan sonra tamamdır arkadaşlar. Nasılsınız lan tavuklar? Bu normalde benim güvercin kümesim arkadaşlar. Ama bu kurka yatmış, iki tane de cici çıkartmış. O yüzden bunu koydum. Burada hep güvercinlerim vardı. Normalde güvercin kümesi yani burası. Ama tavuklara da oldu yani, sıkıntı yok. Bu tavukların cinsi arkadaşlar. Hep kurka yatıyorlar. Cücü çıkarıyorlar çok bu tavuklar. Bu şekilde arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Yavru köpeğimize ne isim vereceğiz? Yorum olarak belirtirseniz hangi yorum daha çok beğeni alırsa o yorum, o ismi koyarız ya da bir anket yaparız çıkan isimlere. Ona göre bir şey yaparız.